Arkadaşlar yepyeni bir Dostluk Mağarası videosuyla daha karşınızdayım. Şu anda yedinci bölümdeyiz ve size çok güzel haberlerim var arkadaşlar. Tsunami sonunda gitti. İşte budur. Ve arkadaşlar sonunda bir doğal afetten hayatta kalabildik. Fakat kapımız kırılmış arkadaşlar. Bakın şu anda geri açamıyoruz. Bakın şurada ufak parça açılıyor. Bunu yakında tamirini yaparız. Adem, tamiri sende aslanım, sana güveniyorum.
İnşallah inşallah.
Aynen, çünkü arkadaşlar ne olur ne olmaz belki yine bir tsunami gelebilir yani. Hemen güvende kalırız. Neyse beyler takılın, herkes işinin başına dönsün. Ben de bir gideyim çikolata fabrikama bakayım be. İşte budur arkadaşlar. Şimdi hızlıca gideceğim. Dubai çikolatamın fabrikasına bakacağım. Bakalım arkadaşlar son durum ne durumda. Vallahi çok korkuyorum. Umarım bir şey olmamıştır ya. Vallahi bakalım bakalım bakalım. Hadi ne olur bir şey olmasın, ne olur. Oha, orada. Yemin ederim arkadaşlar sapasağlam duruyor. İşte budur, işte bu, işte bu, işte bu. Vallahi hayatta kaldık resmen. Neyse şöyle bir gideyim bakalım içeride bir sıkıntı falan var mı? Evet arkadaşlar o ana geldik. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Hadi bakalım. Ve ana, bir sıkıntı yok gibi. Tamam, oh be arkadaşlar. Vallahi çok iyi, işte budur be. Vallahi çok güzel. Sistem harika bir şekilde çalışıyor. Bakalım hala üretim. Vallahi üretim de devam ediyor. Harika. Bir dakika aşağıya bakacağım. Oo vallahi arkadaşlar tuzlar falan da üretiliyor. Tuzlar de üretiliyor. İşte bu. Oğlum bu kim lan? Tövbe bismillah. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin?
Bir dakika, şey, benim birazcık karnım acıkmıştı da o yüzden birazcık e, çikolatalarından ödünç çaldım. Umarım bir sakıncası yoktur.
Oğlum sen manyak mısın lan? Hem çikolatalarımı çalıyorsun, bir de şey ya oğlum bu, bu sandıkların hepsi doluydu, sen ne yaptın lan, çikolatalarımı geri ver, geri ver.
Şey, tadı çok güzel de maalesef veremem.
Oğlum nasıl maalesef veremem, kafayı mı üşüttün lan sen? Lan bak vallahi garip bir şeye benziyorsun, bir büyücü gibi bir şeyse o kılıç ne lan? Oğlum vallahi öldürürüm seni. Bak lan burada bekle, sen burada bekle. Dişsiz dişsiz gel gel gel. Ah ah dişsiz saldır şuna. Sen şimdi bittin var ya, öldüreceğim seni.
Yakında görüşürüz.
Ana gitti lan arkadaşlar. Oğlum hem çikolatalarımı çalıyor hem de gidiyor. Lan bittin lan sen. Vallahi bittin sen arkadaşlar, bir dakika. Vallahi aldı tüm çikolatalarımı. <laughs> Allah belası ya. Oh, bu ne ya? Vallahi arkadaşlar delisi buluyor beni. Akıllısı bulmaz ki beni ya. Nedir ya?
Yapacağım bu büyü sayesinde artık kimse bana bulaşamayacağını öğrenecek. Demek ki sen beni bir çikolata için rezil edersin. Ben şimdi sana gününü gösteririm. Çikolata, el çikolata, menemen soğan kabuğu çikolata, çiğ köfte çikolata, bonbon çikolata, çikolata, pokus, çikolata. Evet ordum. Şimdi aklınızda bulunan o mağaraya gidiyorsunuz ve onlara cehennemi yaşatacaksınız. Sadece onlara güzel bir not bırakın benim için, tamam mıdır? Hadi bakalım aslanlarım. Sizi göreyim.
Vallahi billahi arkadaşlar şöyle mağaraya gideceğim. Oğlum mağarada çok boş, herkes nerede ya? Of.
Başkanım.
Ne oluyor? Ne oldu?
Koşun koşun.
Ne oluyor?
Dubai çikolataları geliyor.
Vay çık, tövbe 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 tövbe, bu ne lan? Bir dakika bekleyin bekleyin. Bak yemin ederim patlatırım sizi, bekleyin. Dur dur dur. Bak eritirim sizi.
Aa!
Dur bekle bekle. He, böyle girersin suya. Oğlum amacınız ne lan sizin? Bekleyin bak vallahi patlatırım. Bak ben buranın başkanı, patlatırım sizi. Oğlum sizi parçalayacağım. Aa lan ne vuruyorsunuz? Aa lan gelin lan buraya. Gelin buraya. Lan ne oluyor? Lan arkadaşlar. Aa, bir dakika, dişsiz attı beni, yemin ederim attı dişsiz.
Emirhan. <laughs> Ne oluyor?
Vallahi arkadaşlar. Oğlum ne oluyor? Ahmet dişsiz çikolataya dönüştü. Herkes nerede lan? Pive, Tekza, Adem nerede bunlar?
Oğlum çok korkuyorum vallahi, çok korkuyorum.
Dişsiz sakin ol. Sakin ol, vallahi gidiyor. Oğlum şunları durdurmamız lazım. Koş koş.
Oh, gelin lan bana.
Sakın sakın kime vururlarsa arkadaşlar o Dubai çikolatasına dönüşüyor. Hayır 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 vallahi Allah kahretmesin. Lan bittiniz lan siz. Ahmet Ahmet sakın sana vurmasına izin verme, tamam mı? Zırh giyin bak. Tenine değmesin. Tenine değdiği anda skinin Dubai çikolatasına dönür. Dönüşür. Bir dakika hayır.
Korkuyorum.
Lan beyler Adem, Tekza, abi ve hayır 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 hayır.
Lan geliyorlar.
Lan nereye geliyorlar? Bir dakika hayır ya, ne olur ne olur ne olur. Bir dakika.
Gelmeyin.
Bir dakika.
Emirhan geliyorlar.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Okla okla okla.
Aa, bana geliyorlar.
Hayır dikkat et dikkat et.
Emirhan benim elimde alevli yay var. Çabuk git onu al, çabuk.
Aa, elime elde.
Çabuk.
Dur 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 koş koş koş.
Git git git. Çabuk koş. Yüz.
Lan Ahmet sen de gelsene, manyak mısın? Kimi izliyorsun? Gel şuraya. Aa komutumu bekliyor.
Aa.
Manyağa bak. Bir dakika. Alevli yay mı? Alevli yay ne işimize yarayacak? Dur lan belki öldürürler. Oh, oh burada burada burada.
Çabuk gel gel gel.
Bir dakika. Oh vallahi okla buldum.
Beni takip et.
İşte bu.
Buraya gel, buraya gel, buraya. Gel gel, yukarı çık, yukarı çık.
Ne ne ne?
Buradan vuralım.
Yukarı o, oğlum bura nere lan? Oh.
Lan senin evine girmişler.
Lan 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 koyunlarıma dokunmayın. Bir dakika. Dur öldüreceğim.
Çok uzaktalar.
Ahmet. Oğlum ben gidiyorum. Aa, gelin lan buraya.
Koş.
Gelin buraya Allah'ın belaları. Lan teknemi çalıyorlar. Allah şunu. Aa vurdum.
Al.
Aa, aa yok oldu.
Eridi.
Yemin ediyorum eridi. Bir dakika. Lan şimdi foyanız ortaya çıktı. Allah'ın Allah'ın belaları, gelin buraya gel gel gel. Bir dakika. Ahmet dikkat et, tamam mı?
Hepiniz teker teker eriyecek. Bak buradayım ben.
Ahmet bunu söyleyeceğimi hiç düşünmezdim ama Ahmet.
Arkanızdayım lan. Bro.
Seni çok seviyorum.
Bakayım.
<laughs>
Gel buraya. Bir dakika. Lan lan lan. Lan çekil çekil.
Hayır.
Bir dakika şuna vurmam lazım.
<laughs>
Aa, geber lan geber. İşte bu. Bir dakika. Ahmet'e vurdu. Ahmet'e dokundu arkadaşlar. Bir dakika tam eridi o. Ahmet sudan çek burayı.
Aa.
Aa, ıskaladım. Gel, gel. Dur dur dur, yanmıyor şu an, yanmıyor. İmdat. Bir dakika onu karaya çıkartmam lazım. Gel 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 gel. Gel Allah'ın belası gel gel. Gel lan gel. Gel. Allah şunu. İşte bu. Ah ah ne oluyor lan? Eridi mi? Bir dakika arkadaşlar. Eridi gibi. Vallahi eridi. Bir dakika çok kısa sürede eriyorlar arkadaşlar.
Ahmet, Ahmet.
Bir dakika Ahmet gitti. Ne olur ne olur bir şey olmasın. Ne olur lütfen ya. Ne olur. Hayır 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 Ahmet. Ne oluyor ya?
Emirhan çok kötü bir şey oldu.
Ah, Ahmet oh be.
<laughs>
Bu ne lan?
Ne oluyor lan?
Beyler ne oldu? Ne, ne oluyor?
<laughs>
Ahmet, Ahmet ne oldu lan?
Ne oluyor?
Senin zırhın vardı. Sen demek ki tenine değdiler. Aa.
Ne oluyor lan?
Ahmet.
Hadi.
Aa çikolata!
Oğlum.
Karnım acıktı. Karnım acıktı.
Siz, siz, sen ne yapıyorsunuz?
Aa, hayır, hayır, hayır.
Siz neredesiniz lan?
Oğlum aa!
Siz neredesiniz lan?
Dur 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 dur.
Neredesiniz siz?
Nesiniz?
Oğlum ne oldu?
Neler olmadı ki? Neler olmadı? Lan beyler başımız büyük belada, yemin ederim. Çok büyük belada. Beyler şimdi ne oldu biliyorsunuz mu? Büyücü geldi, tamam mı?
Ne oldu?
Sonra sonra beyler bu benim Dubai çikolatalarımı çalıyor, tamam mı? Ondan sonra ben onu kovdum. Sonra bu ordusuyla geldi, böyle o bir üç kişilik bir Dubai çikolataları gönderdi. Bu Dubai çikolataları canavardı. Sonra dokunan her şeyi...
Lan dişsize ne oldu lan acaba?
Dişsiz! Bir dakika.
Aa!
Lan dişsiz.
Lan ne dişsizi ya?
İşte ne oldu lan size?
Dur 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 dur.
Lan Emirhan daha önemli bir şey var. Oğlum.
Lan bir kes sesini. Vallahi öldürürüm seni, ben dişsiz diyorum, sen ne diyorsun?
Aa, lan.
Bir dakika Adem al beni, al al al. Sür sür sür. Sür kaptan, gidelim diyardan diyarlara.
Orada orada orada.
Nerede? Nerede? <laughs> Çikolatayı dönüş.
<laughs>
Heykel olmuş dişsizim. <laughs> Hayır arkadaşlar. Vallahi dişsizim. Ne yaptılar lan sana?
Beyler tadı nasıl?
Oğlum tut.
Oğlum dişsizin lan bir şey söyleyeceğim, bir tadına bakabilir miyim?
Oh!
Oğlum bak yemin
Gel bir
Oh!
ediyorum öldürürüm sizi.
Tamam.
Öldürürüm sizi.
Lan
Çekil lan, çekil.
Lan.
Hepinizi öldürürüm.
Aa, aa.
Hepinizi.
Lan eriyecek, dişsiz eriyecek.
Hayır.
Lan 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 dişsiz dişsiz dişsiz. Bir dakika kucağıma alacağım. Kucağım. Oh oh sürüyorum. Lan hayır attı beni.
Hayır eriyor.
Lan dişsiz gel buraya.
Eriyor ya.
Dur. Hayır. Vallahi arkadaşlar dişsizim kaldı resmen, böyle eriyecek.
Emirhan daha önemli bir durum var.
Ne oldu? Ne oldu? Ne?
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Ne bu?
Oğlum.
Bu ne lan? Şafak vakti ordumla geleceğim mi? Şafak vakti.
Oğlum ya biz neye bulaştık? Emre Allah belanı vermesin, ben gidiyorum evime ya, yeter ya.
Ya Adem vallahi bak Dubai çikolatalarımı çalıyordu. Ne yapabilirdim? Hepsini aldı bir de neredeyse. Oğlum dişsizim nasıl geri dönecek?
Dubai
Beyler
Çok güzel
çikolatası mı
eriyorum ben.
gözüküyor ya.
Ya pive.
yoksa hayatın mı lan?
Ve dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Hmm.
Evet.
Oğlum ne yapacağız?
Nom, nom, nom.
Beyler.
Eriyorum, eriyorum.
Bu fazla bana. İstifa ediyorum.
Ahmet çikolata gibi lan, yani gözüme öyle geliyor.
İstifa ediyorum başkanlıktan.
İstifası.
Ne yaparsanız yapın, ben diyorum ya.
Ben olurum.
Lan hayır, hayır.
Ben olurum.
Beyler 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 bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Durum sandığımızdan daha vahim.
Pive. Oğlum sen niye kravat giydin? Yoksa başkan mı olacağım diyeceksin lan?
Başkan olmayacağım da bir dakika beyler, durum gerçekten çok vahim.
Ne oldu?
Bunları bak, bunu yapan sadece bir tane büyücü olabilir. Ben bu büyücüyü tanıyorum.
Kim?
Bu büyücünün adı da şeydi, dur neydi? Aynen bu büyücü.
Evet ve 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 Osas mı?
Şimdi
Evet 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 evet.
aynen öyle. Ben bu büyücüyü tanıyorum.
Eee nereden tanıyorsun oğlum bu büyücüyü?
Beyler aramızda kalsın ama o benim eski sevgilimdi.
Ö
Ben onun güzelliğine aşık olmuştum, tamam mı?
Ne?
Sonra bir Tamam bir dakika ama izin verir misin anlatmama ya?
Güzelliğine.
Allah Allah.
Ha tamam tamam evet.
Bu çok güzel bir kızdı, tamam mı? Ondan sonra bir uyandım bir gün kendine böyle bir büyü müyü bir şeyler yapmış, böyle bir şey demiş, çirkin böyle lanet bir şey olmuş. Ondan sonra ben de ayrıldım işte, oradan tanıyorum yani.
Oğlum kesin değişim büyüsü yapmıştı. Güzel bir kıza dönmüştü. Sonra gerçek kimliği ortaya çıkmıştı.
Ah!
<laughs> Ahmet vallahi seni görünce vurasım geliyor.
Eriyorum.
Ya Emirhan şu Ahmet'i
Yesim geliyor seni, gel buraya.
Neyse bir dakika, bir dakika, bir
bir yiyelim ya.
Eriyorum.
dakika, bir dakika, bir dakika,
Tamam tamam bir dakika.
Eriyorum gündüz gece.
bir dakika.
Pive.
Yalnız bu büyücünün, bak bu büyücüyü alt etmenin tek bir yolu var, onu da söyleyeyim.
Bunu nasıl harbi durduracağız?
Ona daha fazla Dubai çikolatası vererek patlatabiliriz bak. Bak bak tek yolu bu.
Harbi mi?
Harbiden tek yolu bu.
Oğlum bu Dubai çikolatası da neymiş arkadaş, anlamadım ki ben ya. Ahmet sen ne yapıyorsun?
Ya saklanıyorum ya.
Allah ısıracağım şimdi bak ha.
Vallahi dur, durum çok vahim. Tamam Pive, o zaman dediğin gibi yapacağız yalnız. Beyler bize çok güzel zırhlar lazım.
Ağzım sulandı ya.
Bize dokunursa gebeririz. Lan Adem sen neredesin lan?
Herhalde Adem'in yine interneti gitti arkadaşlar.
He, internetim gitti ya.
Pek hiç çalışmıyor vallahi. Aa, kaplumbağa, kaplumbağa deden, kaplumbağa deden.
He, vurma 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 dedeme vurma.
<laughs> Niye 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 çok
Dedeme
Kaplumbağa.
güzel, çok güzel.
dur. Dedeme dedeme.
<laughs> Dur dur, sakin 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 oğlum.
Lan beyler! Siz hala durumun farkında değil misiniz lan?
Pive haklısın. Vallahi doğru söylüyor oğlum.
Allah Allah.
Adam doğru söylüyor. Beyler görev dağılımı yapıyoruz.
Lan erimeye başlamış.
Lan sus lan, sapasağlam çok şükür. Beyler bize netherite setler lazım.
Emirhan.
Ancak bize netherite setler koruyabilir. O yüzden tamam o, harbi.
Ben Nether'a gidersem veririm.
Sen burada kal.
O zaman şöyle bir şey yapıyoruz.
Emirhan bence ben de sizi koruyayım.
Beyler.
Bak bekle bekle. Tekza sen dişsizi koruyorsun, tamam mı?
Evet.
Dişsize canın pahasına bakıyorsun.
E, evet evet bakarım.
Ahmet, Adem
Ha.
Bir şey diyeceğim, aklımda bir şey fikir var.
ikiniz.
Bu Ahmet var ya, bu Ahmet.
Ne var?
Gönderelim bunu. Hem aynı. Çikolata çaklıt.
Lan bir dur ya.
Oo.
Ahmet, Adem madene iniyorsunuz, bol bol elmas topluyorsunuz. Hepimize elmas set yapacağız.
Peki.
Ve Pive biz de seninle Nether'a gidiyoruz. Netherite bulacağız arkadaşlar.
Bu dişsizin yanağından bir öpeyim ya.
Oğlum yalnız bir şey söyleyeceğim.
Muah.
Gazabın mübarek olsun.
Beni, beni bu büyücüyle karşılaştırma da bak şimdi yine hatırlar hatırlar beni, sıkıntı çıkar.
Bir şey olmaz, yapacak bir şey yok. Aklıma bir geldi. Son çare olarak onu kullanacağız Pive. Yapacak bir şey yok. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Ne lan o?
Aşk
Ne?
Aranızdaki aşk sayesinde o büyücü
alt edebiliriz işte bunlar. Neyse hadi bakalım Pive, gidiyoruz, gel.
Gidelim.
Hadi bakalım sür kaptan, gidelim diyardan diyarlara. Evet arkadaşlar Pive ile bayağı kazdık görmüş olduğunuz gibi, daha doğrusu yataklarla patlattık. Neyse ki koyunlarım sayesinde bir sürü yatağım var arkadaşlar. Vallahi çok iyi be Pive aslanım, senle var ya çok güzel şeyler başaracağız. Bir dakika şunları atayım. Hı, tamam. Vallahi arkadaşlar ilk antik kalıntılarımızı aldık bile. Lan Pive ses versene, korkuyorum. Lan burada mısın? Ha buradaymış.
Buradayım lan, buradayım, merak etme.
Lan bir an öldün sandım ha, vallahi ne bileyim. Şimdi çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Mis mis harika bir şekilde antik kalıntılarımızı topluyoruz, çok iyi. Oh şurada da var, vallahi çok şanslıyız arkadaşlar be. İşte bu. Şimdi hepsini toplayacağız. Hepsini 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 ya. Neyse arkadaşlar toplayıp geliyoruz. Vallahi bayağı sıkıcı ya bu kısımlar. Bayağı kasılacağız, merak etmeyin. Evet arkadaşlar çok şükür bir sürü antik kalıntı topladık. Şimdi hepsini pişireceğiz. Öldüm ya, öldüm ya, lanet olsun. Niye sürekli böyle şeylerle uğraşıyoruz? Lan niye pişmiyor bu? Allah dur, lag girdi arkadaşlar, korktum vallahi ya. Şimdi şöyle hemen hepsini pişiriyoruz arkadaşlar. Bunu da aldık da aldık, tamamdır, çok güzel. Vallahi Pive izle izle. Oh.
Yoruldum ya. Vallahi yoruldum be.
Oğlum harbiden vallahi be, al benden de o kadar arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Şafak vaktine kadar vaktimiz var demişti. Tamam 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 tamam. Daha var daha var daha var. Evet çok güzel, hurdalarımız geliyor şu anda. Umarım Adem ve Ahmet altında toplamıştır bol bol. Çünkü bizim altına da ihtiyacımız var. En az bir buçuk stek altına ihtiyacımız var. Aynen öyle. Neyse bekleyeceğiz bakalım gelmelerini arkadaşlar. Ve ahanda hurdalarımız pişmiş.
<chuckles>
Çok güzel.
Ne, ne oluyor lan?
Beyler, ay size çok kötü bir haberim var.
Ya yine ne oldu ya? Ne oldu?
Ee, Adem öldü, ben de korktum, kaçtım.
Adem öldü, sen de korktun kaçtın mı? Lan bu ne?
Oğlum sen nasıl? Bu ne lan? Dilenciye mi veriyorsun?
E, Ahmet bir tane elmas getirdin de altın getirdin mi?
Ya, altını da mı getirdim?
Pive, bunlara güvenmeyecektik. Bunların başına Tegza'yı koyacağız ya.
Evet ya. Üf, niye öyle yap?
Adem öldü.
E oğlum bu bu nedir artık hiçbir işe yaramaz ki. Allah belanı versin lan. Allah
Of of.
Aa!
kahretmesin ya. Lan tek başına niye hiçbir şey beceremiyorsun be Ahmet ya?
Lan oğlum korktum, çok kötü canavar vardı, çok büyük, çok kocaman.
Şunları da şuraya koyayım arkadaşlar. Şuraya. Şimdi.
Beyler o zaman başka bir şey düşünmemiz lazım. Tegza nerede lan acaba? Lan Tegza, Tegza, dişsiz nerede?
Oo.
Dişsiz nerede?
Lan ha!
Ee, karnımda. Ee,
Te
Lan oğlum ne demek karnımda lan?
oğlum. Lan şaka yapıyorum oğlum. Lan şaka yapıyorum. Lan karnım atar mıyım?
Şak nerede lan dişsiz?
Yetim oğlum. <laughs> Şaka şaka. Şu yukarıda bak. Yukarı bak şuradaki. <laughs>
Allah'ım.
Oh, yemin ediyorum korktum, bir an yedin sandım. Oğlum bu arkadaşlar bu nasıl bir bölüm?
Sadece kanatları kalmış.
Biz nasıl bir video çekiyoruz?
Ama canım çok çekti ha.
Bu ne lan?
Çok... Aa, bu ne lan? O!
Ne ne oldu?
O, oğlum domuz adam geldi. Evet beyler, şu portalı bir güvence altına alalım.
Lan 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 gel lan buraya, gel buraya gel. Gel, bizim bu çektiğimiz ne ya? Neyse buldum. Yemin ederim buldum.
Oğlum.
Şükürler olsun arkadaşlar. Ejderha evcilleştireceğiz. Çünkü ejderhaların nefesle bildiğiniz üzere ateş atıyor ve bu çikolatalar ateşte eriyor. Tamam çok güzel. Beyler ejderha evcilleştireceğiz.
Sizin devamı nerede oğlum?
Bir dakika, neyi evcilleştirebiliriz? Neyin devamı lan?
Buldum. Sadece kanatları var diye şaka yap.
Ya oğlum bir dur ya beyler. Hangi hangi ejderhayı evcilleştirebilir sizce? Hangi türü evcilleştirebilir?
Buldum.
Ne oldu?
Köfte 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 tarzında.
Köfte.
Köfte mi?
Köfte.
Harbi lan, bir de plazma bombası atıyor arkadaşlar, böyle bomba gibi patlıyor.
Ama sadece ben alırım.
Tamam beyler, o zaman ejderha evcilleştirmeye başlayalım. Hadi gidiyoruz arkadaşlar, vallahi hepimiz köfte evcilleştireceğiz. Bu sahneleri de geçiyorum. Bunlar da çok sıkıcı yerler arkadaşlar. Umarım yetiştirebileceğiz şafak vaktine kadar. Evet arkadaşlar, köfteleri evcilleştirdik görmüş olduğunuz gibi. Beyler takip edin beni be vallahi. Ne oluyor lan? Lan cadı var orada.
O ne lan?
Bir dakika beyler.
Ha?
Aa, o ne?
Oh, oh!
Aa, kaçıyor.
Ne?
Oha orduya bak.
Beyler sakin olun, tamam mı? Bir dakika bir dinleyelim.
Ben kaçıyor.
Beyler ben de kaçıyorum.
Bir, bir, bir dinleyelim. Bir dakika dur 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 dur. Bekleyin lan bekleyin. Vallahi bak bir de almam size bu adaya.
Tamam tamam tamam.
Bir dakika. Eee şey, hoş geldin.
<laughs> Çok hoş bulmadım ama birazdan bu ordum burayı yıktığı zaman o zaman çok güzel hoş bulacağım.
Eee cadı hanım. Bey hanım mı artık ne?
Bakın hanımefendi, haklısınız. Gerçekten çok haklısınız. Siz benim Dubai çikolatalarımı...
Çaldınız. Benim bir şey dememem lazımdı. Çünkü ben malım ya. Hani ondan bir şey dememem lazımdı. Çok haklısınız.
<laughs> O iş geçti artık. Şimdi işiniz bitti. Ordum saldırın.
Lan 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 beyler kaçın kaçın.
Hayır,
Bir dakika
Kaç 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 kaç.
hayır.
beyler, atış yapacağız. üç, iki, bir atış. Geberin lan.
Aa!
İşte bu. Beyler saldırın saldırın, geber.
Var.
İşte bu beyler, vurun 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 vurun.
Var. Oha, ölüyorlar.
Vallahi ölüyorlar, işte bu işte bu, vurun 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 vurun. Helal lan köfteler, köfteler saldırın.
Saniyede yok ediyor.
Beyler her tarafa her tarafa her tarafa.
Lan ölmüyor.
Aa eriyorlar, vallahi eriyorlar arkadaşlar.
Dur dur.
İşte bu beyler, hadi hadi, hepsi bitti hepsi bitti.
Çok az kaldı.
Lan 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 şu ölmüyor beyler, şuna iyice vurun. Bir dakika.
Oğlum bu
Versin.
Cadı.
kocaman olan Ölmüyor.
Pive pive pive.
Ne oldu?
Bir dakika, cadıya vuracağım. Beyler cadıya vurun. Cadıya cadıya.
Lan ölüyor.
Atış atış atış.
A O oğlum nasıl öldü lan o?
Oh, öldü lan, öldü.
Beni cidden öldürebileceğinizi mi zannettiniz? Maalesef şimdi savaş yeni başlıyor.
Lan oğlum vurun
Beyler sıkın sıkın.
Ölmüyor.
Bir dakika bir dakika, hadi hadi
sıkın şuna sıkın.
Sık sık.
Lan oğlum hasar yemiyor lan.
patlat patlatın. Oğlum patlat.
Ölmüyor.
Pive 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 pive. Sıra sende aslanım.
Ya hayır ya, düşündüğüm şeyi yapma.
Aşk aşkını anlat.
Hayır ya, hayır, hayır.
Aşkını anlat. Hadi başla başla.
Ya
Ne olur başla. Hadi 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 ismini söyle.
Eee,
Ha, bir dakika, sen benim adımı nereden biliyorsun?
Eee Sen bizim aşkımız bitti sanmıştın ama olsa bizim aşkımız bitmedi. Daha yeni başlıyoruz.
Bir dakika, sen Pive, sen misin?
Evet ben. Evet, evet.
Gerçekten aşkımız yeni mi başlıyor?
Gerçekten aşkımız yeni başlıyor.
Ne oluyor arkadaşlar? Pive böyle devam. Dubai çikolatalarını getireceğim, tamam mı? Böyle devam. Böyle devam. Arkadaşlar koş koş koş. Lan köfte diye bu kadar yavaş. Arkadaşlar biz ne yaşıyoruz? Pive ile cadı şu anda aşk mı yaşıyor? Aa çok yeter. Bir dakika. Lan köfte gitsene, yemin ediyorum koşsan daha hızlı koşarım arkadaşlar. Tamam geldim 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 geldim. Bir dakika. Gel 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 çikolata. Ah, bir dakika hepsini alacağım. Hepsini hepsini hepsini. Bir dakika şunları hızlıca bir atacağım. At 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 at. Tamam bir dakika. Şimdi hepsini aldım. Hadi onu çikolataya boyayacağım arkadaşlar. Böylece çok güzel olacak. Bir dakika. Hadi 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 hadi. Hadi lan köfte köfte hızlan lan biraz. Allah belası bu ne ya? Ne oluyor lan, gel.
Seni çok özledim.
Oğlum ne oluyor?
Sensiz sensiz yap Ya yerim seni.
Ben de seni çok özlemiştim.
Gerçekten mi?
Pive pive ne olur dur artık. Vallahi kusacağım. Kusacağım.
Sen çok çok güzel birisin bak. Çok güzelsin, çok tatlısın, çok minnoşsun sen.
Ah, ah. Şimdi ee, devam et devam et devam et devam et.
<chuckles> Seni seni o kadar çok özledim ki sana aşığım.
Şimdi arkadaşlar bu çikolataların hepsini atacağım.
Iıı, çok seviyorum seni.
Hadi hadi atacağım. Hadi attım attım hepsini attım. Hepsini attım. İşte bu işte bu.
Oh be!
Öldü. Öldü.
Öldü.
Lan var ya, yemin ederim of bir an
Yes.
İşe yaradı.
ölmeyecek sandım lan.
Abi üzülsene lan.
Ah.
İşe yaradı.
Sevgilin öldü.
Ah.
Gereğinden fazla güç verdik ve işe yaradı. Allah'ım şükürler olsun.
Ah.
Vallahi arkadaşlar biz ne yaşadık bugün, rüya gibiydi.
Ah.
Yemin ediyorum rüya gibi bir gün yaşadım resmen. Bu ne lan? Arkadaşlar vallahi psikolojim bozuldu. Lan ne oluyor? Bir dakika lan Ahmet, senin senin karakterin az önce kendindin. Allah Allah.
Ne oluyor ya?
Nasıl? Oğlum harbi cadıyı öldürmeden çikolata formundan geçti. Neyse arkadaşlar çok sorgulamayan, vallahi zaten çok mantıklı şeyler yaşamıyoruz da. Dişsiz. Aa, çok iyi. Dişsiz.
Dişsiz.
Aa işte bu, vallahi dişsiz bir de normale dönmüş.
Dişsize dönüşmüş.
Çok özledim yemin ediyorum. Ahmet sen köfteyle bunca zaman nasıl dayandın lan?
Ya benim canım köftem ya.
Oh. Oh be, hıza bakın arkadaşlar, yemin ediyorum şu akrobatiye bakın. İşte budur arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Acı bir kaybımız oldu. Adem'i kaybettik ama yapacak bir şey yok, onu da dirilteceğiz. O zaman sağ ve solunuzdan çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın tıklayın tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve Cerenimo işte budur be.